Fırsatına 24 Kasım'da başladı, 28 Kasım'da bitecek. Ne var? 1. Serbest deneyimi dönüştürme, altınla dönüştürme kısmında artık bir altın 40 deneyim puanı dönüştürüyor. Bu hafta sonuna özel. Bu tank kasıp da oradan altınla deneyim dönüştüren oyuncular için mükemmel bir fırsat. Ben mesela şimdi bunun için serbest deneyim kasacağım ve sonra da altınımla dönüştüreceğim. Çünkü tank kasacağım. Tank kasmak için çok lazım oluyor bu. Bu 40'a çıkmış durumda. Mükemmel bu. Bunun dışında her zaman size söylediğim bir şey vardı. Donanımları ve sarf malzemeleri indirim zamanında kapış kapış götürmeniz lazım diye. İşte bugün o gün. Yıllardır anlatıyorum size. Hani World of Tanks'ta para kasmanın en önemli mekaniklerinden bir tanesi indirimleri kaçırmamaktır. Ve bu hafta sonu bu indirimler var. Tanklarınıza alacağınız donanımlarda ve kastığınız yoldaki ihtiyacınız olan tanklardaki ihtiyacınız olacak olan donanımlara %50 indirim var. Onları bu hafta sonu premium tanklarınızla oynayın, kişisel yedeklerinizi açın, kredilerinizi coşturun ve sonrasında indirim bitmeden bunları şimdiden depolayın. Böylece daha ucuza alacaksınız. %50 ucuza donanım almak, %50 ucuza sarf malzeme almak oyun ekonominizi inanılmaz derecede etkileyecektir. Özellikle büyük sarf malzemeler, büyük tamir çantası, büyük ilk yardım kiti, büyük yangın söndürmeler gibi zımbırtıları bu hafta sonu full kredi odaklı oynayıp kredinizi kasıp sonra da o kastığınız kredileri laps diye bunlara harcamanız lazım. Bu sizin sonraki oynayacağınız oyunlarda ekonominize çok katkı sağlayacaktır. Yani bir tamir çantası kullanıyorsun mesela. Bunu maç başına almak düşüncesindeysen her maç 20.000 kredi, 20.000 kredi, 20.000 kredi harcarken bunu %50 indirimle aldığın zaman bunu 10.000 krediye düşürüyorsun ve maç başına 10.000 kredi kazanıyorsun. Tabii tamir çantasını kullandığın zaman bu para gidiyor ama neredeyse her maç tamir çantasını kullanıyoruz. Öyle düşün. Her maç kafadan 20k eksiyle başlıyorsun maça. Sonra o 20k eksiği geçecek kadar maç yapman lazım ki üzerine kar edebilesin. Mermi masrafı, tankın tamir masrafı vesaire düşündüğün zaman sen minimum 50k kredi kazanacak bir maç oynamalısın ki harcamalarına düştüğün zaman o maçın sonunda kar edebilesin. Gelir gider dengesi klasik standart. Bunun için şu indirimleri kaçırmamanız çok önemli. Bunun dışında garaj yuvalarında %50 indirim, özelleştirmelerde indirim, 5 seviye tanklarda %50 indirim. Bu çok önemli eğer yolun başındaysanız daha ya da kastığınız tanklar varsa. Küçük seviye tanklarda %50, 6 ve 7 seviye araçlarda %30, 8 ve 10 seviye araçlarda da %15 indirim var. Ama bunların tabii ki ufak tefek istisnaları var. Bu tanklar şu anda bunlara dahil değil. Bunun dışında premium tanklarda da Altınla alınan premium tanklarda da muazzam indirimler var. Onlarda da yine aynı seviyelerde aynı oranlar geçerli. 5'lerde %50, 6-7'lerde %30, 8 seviyelerde de %15 indirim var. Yani bu hafta sonu garajınızı donatmak için muazzam bir zaman efendim. Kesinlikle kaçırmayın. Twitch Prime'dan bahsettik az önce. Twitch Prime'la beraber bir de bunları üstüne bindirdiğiniz zaman müthiş bir hafta sonu bizi bekliyor bu hafta sonuna özel. Sonra bitti mi? Bitmedi. Bir haberimiz daha var. Bu haberi de anlattıktan sonra oyuna geçeceğim efendim. Şimdi bu haberde de bayağı zamandır insanların beklediği bazı tanklar vardı. Her zaman satışa gelmeyen, özel olan tanklar. Bu defa satışa gelmiş. Benim burada en çok şaşırdığım tanksa Type 59. Normalde satmıyordu Wargaming bunu. Ama Type 59 bile satışa gelmiş. Bu hafta sonuna özel 24 Kasım'da başlayacak. 1 Aralık, yani haftaya çarşambaya kadar mı? Haftaya perşembeye kadar bu tanklar satışta olacak efendim. Bunların arasında neler var? T-34B, Zenci T-34, Zenci IS-6 ve Zenci Panzer 58 tankları var. Bu tanklar arasından, bunlar artık çok eski tanklar ama hala oynanabilir. Almayı düşünen varsa bunlara baksın ama çok tavsiye etmem. Devam ediyoruz içeriye. Aşağıda asıl mevzu var. Aşağıda Skoda T56. Evet, Skoda T56. Tayyip 59, <laughs> Obje 703 ve Gsor 1008 tankları satışa geliyor. Herhalde Skoda T56 şu anda oyunun en iyi premium tanklarından bir tanesi. Hem gerek gücü, kuvveti vesaire olarak hem de para getirisi olarak bayağı iş yapar bir tank. Type 59 keza yeni özel stiliyle beraber, yaşlı adam stiliyle beraber satışa gelmiş durumda. Type 59 biliyorsunuz özel maç atamasına sahip. 10 seviye maçlara çıkmayan bir tank Type 59. Aynı yukarıdaki IS-6B gibi. Burada da IS-6B tankı ya da IS-6 tankı yine aynı şekilde bu tankta özel maç atamasına sahip. Bu tankta 10 seviye maçları görmüyor. Bitti mi? Bitmedi. Type 59'dan sonra ne var kardeşim? Çift namlulu Obje 703 versiyon 2 var. Bu tank da satışta. Almak isteyenler, bu tankı bekleyenler varsa hemen bu tanka yapıştırabilirler. 1 Aralık'a kadar zamanınız var. Ve Gsor 1008 şarjörlü İngiliz tank avcısı. Bu tankı da beğenirim. Güzel alettir. Güzel de para kastırır. İnceleme videolarını izleyip oradaki taktiklerimize göre oynarsanız güzel para kastırıyor bu alet.
Yani tank avcısı olduğu için ama farklı özelliklere sahip olduğu için neredeyse ekstra bonuslu böyle para kazanıyor gibisiniz yani. O tarz taktikle oynarsanız maçlarda. Güzel alettir. Tavsiyemdir. Yani eğer bütçeniz varsa kaçırılmayacak güzel fırsatlar bu hafta sonu üst üste bindirilmiş durumda. Bütçenize göre herhangi birine ya da hepsine birden fark etmez. Dalıp patlatabilirsiniz buralardan, kendi hesabınıza bir sürü fayda sağlayabilirsiniz efendim. Yapıştırın yani, dediğim gibi eğer bütçeniz varsa gerçekten güzel fırsatlar bunlar. Kaçırılmaması gereken fırsatlar bence. Bak ben yılların oyuncusu olarak böyle bu tarz yönlendirmeyi yapmam normalde. Para harcamayın derim, şunu yapmayın derim ama gerçekten hem artık oyun mevcut Türkiye enflasyonuna göre ucuz kalmaya başladı. Eskiden en büyük şikayetimiz neydi? Aga bu oyun çok pahalı Türkiye için diyorduk değil mi? Eskiden. Şu an bunu diyemiyoruz. Çünkü şu anda pahalı değil. Türkiye'nin <laughs> mevcut enflasyonundan dolayı, oyunun kuru sabitlemesinden dolayı şu anda oyun ucuz olmuş durumda. Ama bunu elbet bir gün Wargaming fark edip kesecektir. Tamam mı? Haberiniz olsun. Bunu elbet bir gün Wargaming fark edip kesecektir. Çok o yüzden sesimi çıkartmıyorum ben. Ama siz bunu fark etmeniz lazım. Haberiniz olsun. Yani bu sonsuza kadar da sürmez. VG illa bir yerde kuru düzeltip patlatır çatlatır. Onlar onu yapana kadar bu tarz güzel fırsatları kaçırmadan hesapları donatmak gerekebilir. Evet, o yüzden çok ayıktırmamak da lazım. Oyuna para yatıramıyorum. Nasıl kredi kasacağız? Az önce sana bundan bahsettim. Oyuna para yatıramıyorsan bu defa oyundaki etkinlikleri, oyun içerisindeki görevleri takip edip, oyundaki indirimleri takip edip buna göre para kasacaksın. Bir defa premium hesabın yoksa ve hesabına para kasmak istiyorsan 8 seviyenin üstündeki tanklarla oynamamaya çalış düzenli olarak. Tabii tank kasıyorsan o başka. Tank kasıyorsan mecbur oynayacaksın. 9 seviyede mecbur oynayacaksın. 10 seviye tankı alana kadar deneyim biriktirmen lazım çünkü. Ama yani bir premium hesabın yoksa ve oyuna para yatıracak bir bütçen yoksa 8 seviye ve altındaki tanklarla bol bol oynayıp Bol bol oynayıp bunlarla beraber kredini yükselteceksin. 8 seviye oyunun free to play kısmında 0'a 0 olan yerdir bu oyunda. 8 seviye atıyorum, sabah oynamaya başla, tamam mı? Hep 8 seviye oyna sabahtan akşama kadar. Gün sonunda hiç kredi kazanamazsın. Kaybetmezsin de. Ama kazanamazsın da. Ortalama bir oyuncuysan. Tamam mı? Ortada bir yerde kalırsın. Örnek veriyorum, hesabında 3 milyon kredi var. Sabah başladın oynadın. Ortalama 1500-1600 VN8'lik bir oyuncusun diyelim ki. Akşam oldu abi. 20 maç yaptın, 30 maç yaptın. Gene 3 milyon kredin olur yani. Ama 9 seviyede olsaydın atıyorum bu 3 milyondan 2.900'e falan düşerdi. Para harcardın. 10 seviye olsaydın 2.5'a düşerdi gibi. Çünkü premium hesabın yoksa hesabında ve yetenekli dediğimiz oyuncu seviyesinde, yani ortalama üzerindeki bir oyuncu seviyesinde değilsen 9 ve 10 seviyelerde para kasmak, yani sıfırda kalmak daha doğrusu zor. Eksiye düşürür seni oralar sürekli. Bu. Oyuna para yatıramıyorsan yapman gereken şey yüksek seviyelerde çok fazla oynamamak, aşağı seviyelerde olabildiğince maç yapmak. 6 seviye, 7 seviye bu iş için mükemmeldir. Güzel para, güzel kredi kastırır. Özellikle o seviyelerdeki hafif tanklar, orta tanklar çok başarılıdır kredi kasma konusunda. Hocam bu paketlerden biri mi yoksa yılbaşı kutusu beklemek mi mantıklı? Ama yılbaşı kutusu beklemek birazcık kumar biliyorsunuz. Şans işi yılbaşı kutusu. Bu paketler ise garanti. Yani orada tamamen olay senin ekonomik bütçene bağlı. Bütçen varsa bir tane bundan alıp bir tane de yılbaşı kutusu çekebilirsin. Birinde sürprizdir. Yılbaşı kutusunda sürpriz çok. Bunda ise garanti. Ne alacağını biliyorsun. Ne geleceği belli. Ama şu an ikisi de gayet güzel. Ama sadece tek bir bütçem var diyorsan yılbaşı kutusuna yönelmek daha mantıklı. Çünkü yılbaşı kutusunda sürprizler çok olduğu için şansın yaver giderse verdiğin paradan çok çok fazlasını alabiliyorsun. Bu arada bana gelmiş. Prime Gaming'den aldığım ödül gelmiş. Ferenc komutanım gelmiş. Bir gün premiumum, 5 tane çarpı 5'im, ödüllerim ödüllerim. Seçelim bakalım bunları. Bu tankların hepsi bende olduğu için ben bunları <laughs> seçemiyorum zaten. Ekstra kumanya seçelim. Kaç tane verecek bana? 5 tane kumanya mı verecek? Tamam. Al baba. Tamam. Ve 5 tane de çarpı 5 deneyim görevini alacağız. Yuhuu.
Orada oyunun arayüzünde bir sıkıntı var. Çok geç geliyor arayüzler. Silahşör. Alınabilir ödüller 1 diyor ama alamıyorum ben maalesef. IS-2M tankını bana kiralıyor ama gerek yok. Ne varmış? Burada 16 tane seçilebilir ödülüm varmış. Bu neymiş lan? 2 tane jetonum var. Ha, Twitch ganimeti. Ben bu jetonları harcamıştım zaten. Buradan bana bir şey kalmadı.